Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, İnşallah size bugün şeytanın yendiği ve şeytanın yenemediği iki insandan bahsedeceğim. Diyor bir gün bir tane padişah vardı. Çok güzel bir kızı vardı bunun. Bu kızının da bir kusuru vardı. Kızı konuşamıyordu. O kadar hastanelere götürdü, o kadar tabiplere götürdü. Ama bir türlü o güzel kızını iyileştiremedi. Dediler ki falanca bir yerde bir tane abid var. Hekimlik de var onda. Ona götürelim. Dediler tamam, kızını hazırladı. O tabibin yanına götürdü. Dedi ki benim kızımın dili konuşmuyor, duymuyor bizi. Allah için ona yardım et. Ben padişahım, benim elimden her şey gelir. Eğer kızımı iyileştirirsen ben seni inşallah ihya edeceğim. Diyor tamam. Yalnız diyor kızın benim evimde kalsın. 3 gün ilaçları onun üzerinde deneyeceğim. İnşallah iyileştiririm onu. Kızı bırakıyorlar ve gidiyorlar. Bu abid kızın ayağına bakıyor. Bir anda şeytan kalbine giriyor. O abidin kalbine hemen vesveseyi veriyor. Diyor ki yahu bu kızın ayağı ne kadar güzel. Abid bir anda kendini toparlıyor. Lanet getiriyor şeytana. Ama şeytan diyor ki ben onun zaafını buldum. Şeytan ona şehvetten yaklaşıyor. Abid'e diyor ki şu kız konuşmuyor. Haşa onunla beraber olsan kim seni görecek? Zaten konuşamıyor, kimseye de bir şey diyemez. Şeytan öyle söyleyince abid nefsine yeniliyor. Kızın yanına yaklaşınca kız korkuyla çığlık atıyor bir anda ve konuşmaya başlıyor. Seni diyor babama söyleyeceğim. O beni iyileştirmek için buraya getirdi ama sen bana kötü muamele ettin. Abid diyor ki eyvah ben şimdi ne yaptım? Rezil olacağım şimdi.
Şeytan tekrar ona vesvese veriyor. Diyor ki kızı öldür. Senin itibarın çok önemlidir. Hem sen onu öldürdüğün zaman kaderiyle öldü dersen de herkes sana inanır. Abid diyor ki benim itibarım gidecek. İnsanların içinde rezil olacağım. Kızı öldürüyor. Kendi bahçesine gömüyor. Padişah kızının durumunu öğrenmek için o abidin yanına gidince diyor ki senin kızın dün gece öldü. Ben de onu toprağa gömdüm. Burada her gün ona Fatiha okuyacağım. Padişah o güzel kızı öldüğü için ağlıyor ama diyor ki inne lillah ve inne ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, Allah'a geri döneceğiz. Demek ki ölmüş. Sarayına tekrar gidince o gece şeytan padişahın rüyasına giriyor. Rüyasında ona diyor ki sence de bu işte bir bit yeniği yok mu? Sapasağlam kızı gönderdin. Bu öldü. Nasıl olur böyle bir şey? Padişah bir anda irkilip uyanıyor. Olur mu? O bir abittir. Benim kızıma ne yapabilir ki diyor. Tekrar yatıyor. Şeytan tekrar padişaha vesvese veriyor. Sence de bunda bir iş yok mu? Sapasağlam bir kız gönderdin ama öldü. Hadi madem öldü, onu al kendi ailenin yanına göm. Bu senin en doğal hakkın. Padişah birden yine irkiliyor. Askerlerine emir veriyor. Gidin diyor kızımın cenazesini getirin. Gidiyorlar, kızı bahçede cenazeyi açtıklarında bakıyorlar ki kız kaderiyle ölmemiş, öldürülmüş. Padişaha söylüyorlar. Padişah o abidi yanına çağırıyor ve diyor ki ona, benim kızımı niye öldürdün? Ben öldürmedim diyor. Bir bakıyor ki o abidin buralarında kızın el izleri var, cırmalamış. Bunu alıyorlar ve seni bu akşam öldüreceğiz diyorlar. O abid o kadar pişman oluyor ki yaptıklarına. Hem kızla zina yapıyor, Hem kızı öldürüyor. Yaptığı bütün ibadetlerin hepsini heba ediyor. Onu idam sehpasına götürdüklerinde şeytan bir köşede gülüyor ona. Şeytanı görüyor. Ey mel'un, beni ne hallere getirdin? İtibarım gitti, ibadetim gitti, amelim gitti, ihlasım gitti. Bir kere sana uydum, neler neler başıma geldi. Allah seni kahretsin diyor. Ama şeytan oradan gülüyor. Ve diyor ki, ben istersen seni buradan kurtarabilirim. Sen beni nasıl kurtaracaksın diyor. Bana diyor bir kere secde et. Seni de diyor ben hemen kurtarırım. Abi diyor ki ya şeytan alimdir, belki bir şey yapar. Peki diyor ben sana nasıl secde edeceğim? Baksana diyor ip benim boynumda. Diyor gözlerinle bir kere böyle yap, ben diyor kabul edeceğim. Abid yeniliyor. Tam gözlerini böyle yapınca şeytan tekmeyi bir vuruyor. Son nefesten ona imanla ölmeyi dahi bırakmıyor. Hele bak bu şeytanın işine. Diyor başka bir zamanda da bir tane adam vardı. Her gün karısını döverdi. Çocuğunu döverdi. Çok kötülük yapardı. Bir gün hanımı dedi ki bey Allah'tan kork. Ben senin namusuna laf getirmiyorum. Beni her gün dövüyorsun. Allah'tan kork. Bak sana bu kadar güzel bir çocuk verdim. Allah'tan kork. Bu adam gerçekten de bu hanımın bana hiçbir zarar vermemiş, ben onun kalbini kırdım deyip pişman oluyor. Çok güzel bir tövbe ediyor. Sabah namazına kadar ağlıyor, ya Rabbi beni affet diye. Sabah namazı oluyor, camiye gidecek. Caminin yolundan giderken ufak bir su birikintisi var. Oradan tam geçerken şeytan onun tövbesi olmasın, o sabah namazına gidemesin diye ona su sıçratıyor. Elbisesi kirleniyor. Kalkıyor gidiyor eve, bir daha pantolonunu değiştiriyor. Bir daha gidiyor. Yine o çamur birikintisine su fışkırtıyor ona şeytan. Adam yine gidiyor. Tabii önü karanlık görmüyor. Üçüncü sefer de elbisesini değiştirince şeytan bir tane mahya almış elinde. Merhaba kardeşim diyor. Seni diyor camiye kadar ben götüreyim.
Şeytan adamı camiye kadar götürüyor. Gel diyor sen de beraber namaz kılalım diyor, ben namaz kılmam. Olur mu ya diyor, sen bana diyor iyilik yaptın, buraya kadar getirdin. Niye namaz kılmıyorsun? Ben diyor namaz kılmam. Peki sebebi nedir deyince ben şeytanım diyor. İyi de diyor şeytan hiç yardım eder mi? Ben diyor senin ilk pantolonunu kirlettiğim zaman öyle bir tövbene sahip çıktın ki gittin elbiseni değiştirdin. Allah senin günahını affetti. İkinci defa pantolonunu giydin. Tekrar geldin, ben yine üstünü kirlettim. Sen yine erinmeden gittin Allahu Teala'ya temiz görünmek için. Pantolonunu değiştirdin. Yola çıktın, Allah bu sefer senin ailenin günahlarını affetti. Üçüncü sefer gittin pantolonunu değiştirdin. Korktum ki Allah bu sefer senin şehrindekilerin hepsini affedecek. Senin elbiselerin kirlenmeden camiye kadar götürmek benim borcum diyor. İşte niyet bu kadar önemlidir değerli kardeşlerim. Dikkat ederseniz o abid vardı. Hani o ibadetine güvenen, hani o nefsin şehvetine kapılan. Şeytan onu nasıl yendi gördünüz. Ama bak, güzel bir niyet ettiğin zaman Allahu Teala nasıl senin niyetini kabul ediyor? Ne diyor Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde? Ameller niyetlere göredir. Unutmayın bunu değerli kardeşlerim. Şeytan kötü olanlarla uğraşmaz. Tövbe etmek isteyenlerle uğraşır. Düşünün, radarlar vardır. Polisler radar kurar. Niye hız yapmasınlar diye. Nereye kurarlar? Sokak arasına kurmazlar bunu. Otobanlara kurarlar. Niye? Orası geniş bir yoldur diye. İşte şeytan da Allah yoluna niyet edenlere bilhassa musallat olur. Haydi gelin Allah rızası için güzel bir niyet edin. Allah yolunda olun. Allahu Teala muhakkak size yardım edecektir. Yeter ki namazlarınızı kılın. Yeter ki Ya Rabbi ben pişmanım. Ya Rabbi ben pişmanım. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım deyin. Allah size tövbe nasip etsin, bize tövbe nasip etsin. Allah tövbesinde duran kullardan olmayı da bize nasip etsin.
Allah Celle Celaluhu bugüne kadar aldığınız nefesler adedince size sevap nasip etsin. Verdiğiniz nefesler adedince de günahlarınızı affetsin kardeşlerim. Bize de dua edin. İnsanlara faydalı olun. İnsanlara tövbeyi öğretin. Çünkü bu zamanda insanlara yapılacak en büyük iyilik ona bir mürşidi kamile yönlendirmektir. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.